Merhaba arkadaşlar, Omikron TV kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda ne yapıyoruz? Klavye inceliyoruz arkadaşlar. Hemen bakıyorum. Kb-188 gökkuşağı aydınlatmalı Everest'in klavyesini aldım. İndirimden aldım. 65 TL'ye geldi bana. Bir bakalım, indirime girmişti. Bakalım değecek mi? Şöyle bir ilk defa sizinle açacağım paketi. Şuradan şöyle bir girişelim. Şöyle. Bayağı da iyi paketlemişler. Hiçbir sıkıntı olmadan geldi elime. Şuradan. Tamam. 2-3 kat kullanmışlar bu şeylerden. Şimdi aklıma şey geldi. Bora'daki. Hadi bakayım. Kutusu gayet iyi, sağlam. Görüntüsü de, kutu üstündeki görüntüsü de çok iyi. Şöyle yapayım, göstereyim size. Bakıyorum. Hemen özelliklerini buradan okuyacağım. 50 milyon tuş ömrü diyor. Gökkuşağı renk arka aydınlatma, lazer baskılı tuşlar, suya dayanıklı gövde, tam multimedya işlevi. Multimedya işlevi dediği işte müzik durdurma, devam ettirme, video durdurma. 1,5 metrede kauçuk kablosu varmış. Hemen sabırsızlanıyorum. Şöyle açalım bakalım. Derin. Şöyle açıyorum. Gayet tahmin ettiğim gibi de güzel gözüküyor. Şöyle çıkarttım kutusundan. Kutusunda önce klavyeyi bir kenarıya koyayım. Şöyle şu an şey var. Ne var? Sadece şöyle bir kağıt çıktı. Kutusu boş. Burada ne yazıyor? Bunun klavyesi. Muhtemelen garanti belgesi var burada ve kullanımla ilgili bir şey yazıyor mu? Bakalım bakalım. Sürücü gerektirmez, tak ve çalıştır yazıyor.
Başka bir detay, makro tuşu yok yazıyor. Tamam. Switch tipi rubber yazıyor. Rubber switch'miş. Şimdi şöyle bir poşetinden çıkartalım. Şu kablosunu da hemen buradan kurtarıyorum. Kablosu gayet iyi gözüküyor. Sağlam. Şimdi arkası şöyle. Birazcık yaklaşacağım. Su kanalları var galiba. Aynen. Onları göstermek istiyorum size. Şimdi şu şekilde ben kameranın arkasına geçeceğim. Size göstereceğim. Şimdi şu şekilde birazcık kameranın açısını da değişebilirim şöyle. Tamam. Hatta kameranın açısını şu şekilde ayarlarsam size daha iyi gösterebileceğimdir. Aynen. Şu anda gördüğünüz gibi gayet ince, güzel. Tuş hissiyatına bakacağım birazdan. Burada işte numlock tuşu, caps lock vesaire burada gözüküyor. Onun dışında şurada Everest logosu var. Muhtemelen bunun içinde de ışık yanıyor. Çünkü LED var gibi duruyor böyle. Şimdi tuşlarına bir bakayım. Çok sert değil. Çok sert değil ama üstüne bir şey koysanız kendiliğinden basmaz. Öyle tarif edeyim size. Bakın. Gayet iyi. Yani çok sert değil, çok da yumuşak değil. Orta. Şunlar dikkatimi çekti benim. Şöyle arkasını göstereyim. Şurada ve şurada öbür tarafında yani iki tane boşluk var. Klavyenin üstüne su döküldüğünde oralardan aşağıya doğru akıp gidiyor. Güzel bir şey yapmışlar. Gayet mantıklı olmuş. Şu jelatini de sizinle birlikte kaldırayım. Tamam. Şimdi gelin takalım. Bir ışıklandırmasına bakalım. Kullanımına bakalım ve hemen geçiyorum oraya. Şimdi şu şekilde arkadaşlar. Masamıza getirdik. Sesi de gayet iyi. Şimdi bilgisayarı bir başlatıyorum. Taktım. Bilgisayarı başlattım.
Bakalım nasıl olacak. Işığıdır vesaire. Bilgisayarımız açılıyor. Şu an klavye çalışıyor. Şu an klavye çalışıyor. Bilgisayar açıldı. Ancak ışığı yanmıyor. Hemen buradan scroll tuşunun üstünde bir tane ışık işareti var şurada. Ona bastım ve ışık yandı. Direkt sadece açılıyor ve kapanıyor oradan. Scroll lock tuşundan. Alt tuşuna basıp bastığımda bir şey olmuyor. Space'e bastığımda bir şey olmuyor. Kontrol tuşuna basılı tuttuğumda da bir şey olmuyor. Ona basılı tutup yön tuşlarına bassam olmuyor. Sadece ışığını açıp kapatabiliyoruz. Onun dışında bir yazı yazmayı deneyeceğim hemen. Gayet iyi yazılıyor. Bir sıkıntısı yok. Tuşları da gayet iyi. Evet arkadaşlar, gayet memnun kaldım. Bir fiyat performans ürünü. Bu arada tuşları şuradan bakıyorum. Mesela bazı şeylerde, bazı klavyelerde bu tuşlar siliniyor. Şu an gündüz olduğu için ledler de fazla gözükmüyor aslında. Işık bayağı yoğun şu anda odada. Ama daha iyi etki edecektir gece yani. Onun dışında bu tuşlar lazer yazımı olduğunu söylüyordu kullanım kılavuzunda. Bunun avantajı bazı klavyelerde mesela oyun oynadıkça WASD'de silinmeler oluyor. Bunda öyle bir sıkıntı olmaz. Çünkü tuş böyle çizim, yani yapıştırma değil. Direkt çizmişler buraya ve onu boyamamışlar ışık gelsin diye. Gayet iyi. Böyle elinize gelmiyor elinizi sürttüğünüzde. Sadece tuşla bir yazıyor orada. Gayet güzel bir detay bu. Benim en büyük sıkıntılarımdan biri de tuşların silinmesiydi. Tamamen böyle siliniyordu gün geçtikçe. Bu da gayet güzel bir klavye olmuş. Tavsiye ederim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler.